Ben dünyanın en bilge çocuğuyum. Ben bu coğrafyada yetişen binlerce çiçekten yalnızca biriyim. Demet demet, öbek öbek, mis kokulu, renk renk. Ben masmavi gökyüzünde süzülen martı, ben barışa uçan güvercinim. Ben şimdi minicik bir yürek, küçücük bir elim. Ben ulusumun umudu, geleceği, yarına doğacak güneşiyim. Ben dünyanın en şanslı çocuğuyum. Tarihimle gurur duyarım, vatanseverim, hayran olurum bayrağımın göklerde süzülüşüne. Minnettarım kahramanlık destanı yazan atama, Atatürk'üme. Ben dünyanın en gururlu çocuğuyum. Geçmişimden övünçle ders çıkarır, yarınıma umutla bakarım. Ben dünyanın en bilge çocuğuyum. Toprakları kültür kokan bir mirasın sahibi, sanatla, bilimle yoğrulmuş atalarımın torunuyum. Ben barışın, kardeşliğin temsiliyim. Bayrağımın şanlı gölgesinde tüm dünya çocuklarına selam gönderirim. Elimde devraldığım meşalem, birlik ve beraberlik nasıl olurmuş gösteririm. Kitap okur, yeni şeyler öğrenmekten keyif alırım. Bilirim, bilgiyle aydınlanır yarınlar sanatla. Güzele dair ayrıntılarla doldururum heybemi. Doğruluğu, dürüstlüğü daha minicikken annemden öğrenirim. Sorumluluklarımı bilirim, haklarımı da. Amacım yurduma layık bir evlat olmaktır. Bütün arkadaşlarım gibi. Gözlerim hep mutlulukla ışıldar. Ben dünyanın en şanslı çocuğuyum. Atam, ulusumun tarihine damga vurmuş bir güne adımızı yazmıştır. Dünyada tektir böyle anlam yüklü hediye. Doğasıyla cenneti andırır vatanım. Baharı başka, kışı başka güzeldir. Ben dünyanın en çalışkan çocuğuyum. Bilimle, fenle, sanatla ilerler vatanım, bilirim. Ben dünyanın en sevgi dolu çocuğuyum. Sevgi, saygı mirastır bana ailemden. Dileklerim tüm dünya çocukları içindir. Savaş olmasın isterim mesela. Hiçbir çocuk annesiz, babasız büyümesin. Yaşlar mutluluktan aksın gözlerden her zaman. Çocuklar gülerse dünya güler, bilirim. Ben dünyanın en güzel kokan çiçeğiyim. Atatürk'ün çiçeği, Türk milletinin çiçeği, umut çiçeği, gurur çiçeğiyim.